Eğer tarihi seviyorsan buna bayılacaksın. Yavuz Sultan Selim'in eşi Hafsa Sultan'ın hastalığının asırlık bir geleneği nasıl başlattığını bilmek ister misin? İşte Mesir Macununun efsanevi hikayesi. 16. yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu'na geri dönelim. Kanuni Sultan Süleyman'ın annesi Ayşe Hafsa Sultan, amansız bir hastalığa yakalandı. Çaresiz kalan ünlü hekim Merkez Efendi, 41 farklı baharat ve bitkiyi karıştırarak özel bir macun yaptı. Bu sihirli karışımla Hafsa Sultan iyileşti. Halk bu duruma çok sevindi. Kutlamalar yapıldı. Haber hızla yayıldı ve kısa sürede herkes bu mucize macunu, yani mesir macununu tatmak istedi. Ama hikaye burada bitmedi. Hafsa Sultan herkesin faydalanmasını istedi ve macunun halka dağıtılmasını emretti. O günden itibaren her bahar Nevruz zamanı şifalı macun Manisa Sultan Camii'nin kubbelerinden ve minarelerinden aşağıdaki kalabalığa saçıldı. Bu günümüzde hala devam eden ve hatta UNESCO tarafından onurlandırılan ünlü Mesir Macunu Festivali oldu. Bir dahaki sefere İstanbul'dayken Ayşe Hafsa Sultan'ın türbesini ziyaret ettiğinde böyle efsanevi, şifalı bir lezzetin, yani mesir macununun yapımına vesile olduğu için ona dua ve teşekkür etmeyi unutma.